Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'daki bazı insanları trollüyoruz. Ee, hadi bakalım videomuza başlayalım. Şimdi ilk önce e, malzemeleri alalım, ihtiyaçlarım. Şimdi bir tane silah alalım. Tamam, aldık. Hemen dürbün alalım. Lazım olur. Şöyle gördüğünüz üzere lazım olur. Ondan sonra e, başka ne alayım? Başka şu anlık bir şey almama gerek yok. Başka bir şey lazım değil. Ve de hatta arkadaşlar çim makinesi aldım. <laughs> Ben ne bilmiyorum. Evet, burada bir adam var. Şimdi o adama. Evet arkadaşlar, silahla vuruyoruz. Çat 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 çat. Şimdi arkadaşlar adamı çim makinesiyle ezeceğim. Adam çim makinesine oturdu. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şimdi onu kimsenin bulamayacağı bir alana götüreceğim. Evet. Buraya kimse görmez umarım. Şimdi. Arkadaşlar adam öldü. Adam öldü. <gasps> Katil olduk. Şimdi hemen kucağıma alayım. Şunu mezara gömeyim. De mezarın mezar neredeydi ya? Şu adamı bir gömeyim. Da mezar neredeydi? Mezarı unuttum ya. Uf, mezar neredeydi ya? Of. Mezar nerede? Hı, şuraya götüreyim ama kimse görmesin yani bu adamı. Görürlerse of, o zaman bittik. Aa bak şuraya atayım şu çimenlerin arasına. Görmezler ki. Çünkü mezar neredeydi onun? Aa. Hadi biraz daha çimenin önüne git. Burada çok gözükür. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Arabayı üstüne koyacağım. Bir saniye. Arabayı üstüne koyacağım. Hemen koyalım. Şöyle. Adam, adam, adam kalktı. Ölmedin mi ya sen? Oha.
O zaman şimdi öl. Hola diyor. Ya Türk değilmiş. Hola hola yazayım ben de. <laughs> Hiç bilmiyorum. Neyse. Öl. Öl dedim. Öl dedim. Öl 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 öl. Evet öldü. Güzel, inşallah ölmüştür. Bak ne olur öl. Lütfen. Biraz gülen surat koyayım. Adam, adam ölmemiş. Adam sürünerek gidiyor. Adam sanırım bacağı kırıldı. Neyse şimdi ben arabayla ezeceğim arkadaşlar. <laughs> Bir saniye. Şimdi seni eziyorum, bekle. Bekle bekle ezeceğim. İzliyorum, ezdim. <laughs> Arkadaşlar arabanın altında kaldı. Bir de dürbünle göstereyim. Hı? Nerede adam? Adam yok. Adam, arkadaşlar adam çıkmış. Sen ya ölümsüz müsün kardeşim? <laughs> Ölümsüz ya. Ölmüyorsun. Niye ölmüyorsun? Mutluyum şu an. Çünkü Allah ölmedi. Hemen yakalamam gerekiyor arkadaşlar. Hemen. Bu sefer onu ne yapacağım? Suya atacağım. Yani o zaman da ölmezse artık bir şey diyemem. Aa, aa, ay ay ay. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Arabanı almışsın suya götür. Allah kaçıyor. Kaçıyor arkadaşlar, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Acilen. Adam yok. Ya yanlış yerde. Nerede adam? Adam yok. Ya adam kayıp. Adam yok. Adam niye yok? Hiçbir yerde yok. Kaybettik ya. Of. Ne güzel trollüyorduk. Neyse arkadaşlar, zaten yağmur yağmaya başladı Brookhaven'da. Çok belli olmuyor ama. Neyse arkadaşlar. Hemen ben de şu yağmur olduğu için bir dükkana gireyim. Aha. Aha bankaya girdim. Hemen para da alayım bari. Bankayı da trolleyeyim. Şurada arkadaşlar gördüğünüz üzere bir kart var. O kartı elimize alıyoruz. Sonra burada bir kapı var. Kapı, bu kartta kapıyı açıyoruz. Sonra giriyoruz. Sonra arkadaşlar bombamız var. Ben çantamdan almıştım. Hatta bombayı alalım buradan.
Evet, bomba aldık. Şimdi arkadaşlar bombayı yok, yanlış yere koydum. Sen yanlış yere koydum. Bombayı şimdi arkadaşlar şu kapının yanına koyuyorum. Hemen. Hemen koyalım. Heh, tamam şimdi oldu. Basalım. Evet. Evet, hemen arkadaşlar alalım. Hemen parayı alalım. Hemen. Oh. Arkadaşlar kapı açılmıyor. Okay, kapı açılmıyor. Yardım edin. <gasps> Polisler gelecek şimdi. Kapı açılmıyor. Aa, her yer yanıyor. Çıkarın. Çıkarın beni buradan. Alo. Yardım. Arkadaşlar ağaç yanıyor. Öleceğim ben burada. Yardım. Yardım. Ah. Ama ya niye ya? Burada kapana kaldım arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu videodan sonra hap hapse gireceğim. Hii, kamera da varmış. Aferin bana.